Bugün biraz içtim, affedersin anne. Söyle ne yapsaydım sarmışken dört tarafımı. Etimi kemirmek isteyen iki otobüs yavşak. Oh, her derde inat kafam kıyak kafam kaynar. Kaynar kaynar. Oh, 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 oh.
Bazen böyle olur, koca dünyanın içinde sıkışıp kaldım. Söyle moruk, ne kadar sersersin, neden bu sersemlik? Sanarsın kötülükler açık büfe self servis. Tabağıma doldurmuşum teker teker her derdi. Sırtıma yükü alır alnımdan terlerdim. Piyancı son zamanlarda neden bu tembellik? İnan ki uzun zaman oldu bir cevap arıyordum. Fark ettim ki sorunlardan her an kaçar oldum. Ve sonuçları düşünmeden hedef alıyordum. on ikiyi vurmuş olsam bile düştü anılıyor. O yüzden affedersin anne ama sakın korkma, kaybetmedim kendimi.
Bugün biraz içtim.
Belki de bugün yeterince sarf etmedim kendimi. Bahsetmedim her şeyi çünkü hazmetmedim gerçeği. Gerçeği. Yine de bozmadım ben hadiseyi. Müzikle geçirmek isterim her saliseyi. İçinden geliyorsa sohbet edip sabaha kadar gel içelim. Dünya bir hapis değil, hapis değil.
Bugün biraz içtim, affedersin anne. Söyle ne yapsaydım sarmışken dört tarafımı. Etimi kemirmek isteyen iki otobüs yavşak. Oh, her derde inat kafam kıyak kafam kaynar. Kaynar kaynar. Oh, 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 oh.
Aç karnım doyar, beni besler her bir hayal. Moruk İzmir'de boyoz, yerim Ankara'da ayaz. Böyle geçer hayat, İnişler ve çıkışlar sakat. Gardı yüksek tut, olma sakın nakavt. Fakat
Yürüyen merdivenin tersinden koşan çocuklardan san sakın hiçbir şeyden korkma.
Yorulmak eğlendirir, eğlenmek yormaz. Özgürlük eylemlerindir, engeller çoksa. Yaparsın çok temizlik, bu dünya boş bir pislik. Yine de delirmemelisin, bu yüzden kalacaksın optimistik. Kalmak için bulundurdum bol içimlik. Atmak için tüm üstünden büyük şehrin zombiliğini. Sokaklar leş piç, havayı çek piç. Gölgen bile tehlikeyse olmalısın red kit. Bir kahramandır senle her emekçi. Alın teri zor gelene kolay pezevenklik.
Bugün biraz içtim, affedersin anne. Söyle ne yapsaydım sarmışken dört tarafımı. Etimi kemirmek isteyen iki otobüs yavşak. Oh, her derde inat kafam kıyak kafam kaynar. Kaynar kaynar.
Oh, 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 oh.
Cebimdeki para gibi bozuk bugün de kafam. Günlerden pazar, şu gündeme bak, dört taraf yalan. Dünde kalan gelecekte zarar. Sanırım karanlığı yenecektir zaman. Kafana bereni tak, hedefe bak, yolunda yürü devam. Sokakta kederi tat, hayatı yaşa, konuşmayan dolup taşar. Oh, çeneni kapa çünkü konu değil kaşar. Çakmağın varsa uzat, yakayım yarım kalan sigaramı. Zaten dört tarafım duman. Sıkıldım kurallardan, yazı ya da tura. Suratı asık herkes olmuş katil ya da buna. Hayat adil değil, bilirsin hadiseyi sen. Çocuk yaşta yaşa yalnızlığı sonra harbiden. Ağır geliyor insana bunlar ama çare yok. Nefes alıp vermek için insan amaç arıyor.
Bugün biraz içtim, affedersin anne. Söyle ne yapsaydım sarmışken dört tarafımı. Etimi kemirmek isteyen iki otobüs yavşak. Oh, her derde inatı, kafam kıyak kafam kaynak. Kaynak kaynak. Oh, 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 oh. Bugün biraz içtim, affedersin anne. Söyle ne yapsaydım sarmışken dört tarafımı. Etimi kemirmek isteyen iki otobüs yavşak. Oh, her derde inatı, kafam kıyak kafam kaynak. Kaynak kaynak. Oh, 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 oh.
Yavşak, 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 yavşak.